Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepinize mutlu pazarlar. İnşallah çok güzel zaman geçirmişsinizdir. Hepinize şimdiden de mutlu haftalar diliyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. E, bugünkü falım biraz önce içtim arkadaşlar. İçtiğim bu falımı siz beni izleyen değerli izleyicilerime sizin niyetinizi açmak istiyorum. Abone olup kanalıma destek olursanız ve zil sesinizin tümü kısmını işaretleyerek her gün attığım düzenli burç yorumlarından ve genel fallardan otomatikman haberdar olmuş olacaksınız. Bakalım bu falı takip ettiğinizde neler göreceksiniz? Neler bizleri bekliyor? İnşallah çok güzel bir fal olacak sevgili arkadaşlarım. Her şey gönlünüzden geçtiği gibi olsun. Hadi bakalım. Hemen falımızı bakmaya başlayalım sevgili dostlar. Evet. Meraklı bir bekleyişiniz var arkadaşlar. Ee, yani bu bekleyiş artık e, olmasını istediğiniz için neden geciktiği konusunda aslında hiçbir fikriniz yok. Ee, anlamsızca evet birilerinden bir şeyler duyuyorsunuz ama o merak ettiğiniz konunun artık güzel bir şekilde ilerlemesini bekliyorsunuz. Ve tamamen merakınız bu yönde dışarı taşmış sevgili dostlarım. Ee, ama merakınızla ilgili karşınızda bir kişi çıkmış, bir şahıs çıkmış ve bu kişiyle alakalı bu merak ettiğiniz konu yüzde doksan e, bu konuyla alakalı. Ama ben şöyle baktığım zaman isminde bir E harfi var arkadaşlar. E ve S harfi var. E, bu konuyla alakalı ya da bu kişiyle alakalı merak ettiğiniz kişinin isminde S ve E harfleri var sevgili dostlar. Ama bu merak ettiğiniz şey e, sizin istediğiniz gibi ilerleyecek. Yani herhangi bir e, sıkıntılı sonuç yok şu an itibariyle. Bir konuda elleriniz kollarınız bağlanmış, çok çaresiz kalmışsınız. E, yani tam böyle yüzmüşsünüz yüzmüşsünüz kuyruğuna gelmişsiniz, orada bir tıkanma noktanız başlamış. E, şimdi kafanız öne eğilmiş sevgili arkadaşlarım. E, iki tane haber gelmesini bekliyorsunuz. Bu haberler e, gelecek fakat e, tam zamanında mı gelecek yoksa iş işten geçtikten sonra mı gelecek, bunu da zaman gösterecek. E, ama ben temiz bir haber geleceğini düşünüyorum. Belki geç bir haber olacak ama bu haber size temiz olarak dönecek sevgili arkadaşlarım. Şöyle bakmak istiyorum. El üstünde tuttuğunuz bir insan var. Elinizin üstüne almışsınız ve yukarıya doğru kaldırıyorsunuz. Siz hangi durumda olursanız olun, hangi şartlar içinde olursanız olun, maddi ya da manevi, hangi zorluklar içerisinde olursanız olun, hep bu kişiyi kendinizden üst seviyede tutuyorsunuz. Yani çok değer verdiğiniz bir insan var. Kendinizden bile fazla değer verdiğiniz bir insan var. Buna bir şey olmasın, ben gerisini hallederim diyorsunuz. E, bu kişiyle alakalı bir sağlık sıkıntısı haberi alacaksınız. E, ama çok fazla üzerinde e, durulacak büyük bir problem olmayacak arkadaşlar. Gelip geçici ama o anlık e, bir üzüleceksiniz.
Karşılıklı konuşma yapacağınız, şu anda beni izleyen e, izleyicilerimin cinsiyetine göre değişir. İki kişi karşılıklı bir konuşma yapıyorsunuz. E, fakat kadın olan kişinin hemen arkasında bacak bacak üstüne atmış ve sizi gözetleyen, e, belki de e, bu konuşmanıza ortak şahit olacak bir kişiyle, bir kişiyle birlikte gelecek bu kadın. E, siz de olabilirsiniz, yanınıza bir kişiyi götürecek olabilirsiniz. E, ya da erkek takipçilerim beni izliyorsa görüşeceğiniz o kadının yanında başka bir kadın daha olacak sevgili arkadaşlarım. E, o da birçok şeye şahit olması açısından e, o kişiyi yanında getirecek ya da siz götüreceksiniz sevgili dostlar. E, fakat siz oraya aranızdaki problemleri çözmeye, halletmeye ve bunlarla ilgili nasıl bir e, yol alacağınıza karar verme durumuna geleceksiniz. E, kararınız bence olumlu olacak. Çünkü hemen o konudan sonra e, içiniz eve ferahlaya ferahlaya gidiyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı ya da düşünce etrafınızda çıkmamış sevgili dostlar. Çok ani kararlar almışsınız ve şu anda da e, pişman değilsiniz. İyi ki de ben bu kararları almışım. İyi ki de yolum açılmış. E, bazı noktadan sonra o taviz verdiğiniz insanların da e, evet geride kalması gerektiğine inanmışsınız ve bu şekilde davranmışsınız ve pişman değilsiniz sevgili arkadaşlarım. Özellikle bayan izleyicilerim, verdiğiniz kararların arkasında yüzde yüz şu an itibariyle duruyorsunuz. Herhangi bir dönme, herhangi bir cayma, pişmanlık falan yok. E, çünkü bu kararı uzun zamandan beri sizi bu noktaya getiren bir kişi var. E, evet, bu kararı vermek zorundaydınız ve şu anda da hiçbir pişmanlığınız yok ve son derecede mutlusunuz. Gerçekten son derecede mutlusunuz. Hiç ailenizin istemediği ya da etrafınızdaki kişilerin onaylamadığı bir kişiyle bir konuşma yapacaksınız. Telefon konuşması ve ondan sonra hemen bir yüz yüze görüşme var. Fakat kimse bu kişiye onay vermediği için sizi bir kişi görecek arkadaşlar. Bu bir kişi gördükten sonra o istemeyen kişilere bu telefon haberi gidecek. Sizin kimle görüştüğünüz, e, ne zaman görüştüğünüz böyle ayrıntılı, detaylı bir bilgi verilecek. Ve ondan sonra eve gittiğiniz zaman büyük bir tartışma sizleri bekliyor. E, çünkü siz hani bu istemeyen kişileri geride bırakarak bu kişiyle bir görüşme yapmaya gideceksiniz. Bundan sonra evet ortam bayağı bir, bir hafta on gün kadar gergin bir durumda olacak. E, siz ancak bu durumdan nasıl kurtulabilirsiniz? E, ya o kişilerin istemediği, istemediği, sizin görüşmenizi istemediği kişilerin görüşmeyeceksiniz. E, ya da onları geride bırakıp o kişiyle görüşmeye devam edeceksiniz. Aslında burada iki şansınız var. E, tabii ki hangi tarafa daha çok değer veriyorsunuz? E, bunu aslında kafanızda ölçüp tartmanız gerekiyor. Ona göre yol almanız için sevgili arkadaşlarım. Şimdi çarpı, çarpı işareti çıkmış. Sizden çarpıyı yiyen birisi var.
Yazıyorsunuz yazıyorsunuz, elle tutulur bir tane olumlu yönü yok. Hep olumsuzluk. Yani e, ha, tamam ben bu kişinin arkasında dururum ama benim elimde de bir şey olması lazım diyorsunuz. Ama elinizde tutacağınız hiçbir olumlu yönü yok. Olumsuz, olumsuz, olumsuz. Bu kişi sizden çarpıyı yemiş ve sizin güveninizi kaybetmiş. Yani siz ona karşı artık o güveni kaybetmişsiniz. Ve güveninizi kaybettiği için bu kişinin e, hiçbir çabalamasını görmüyorum. Çabalama, herhangi bir noktada özür dileme, af dileme, herhangi bir şey çıkmamış şu anda. E, yalnız bu şekilde devam ederse bu benden e, geçici olarak çarpı değil, ömür boyu çarpı yiyecek dediğiniz o kişiden bir haberiniz var. E, ama kendini düzeltmesi lazım. Olumlu yönde size iyi yönlerini göstermesi lazım. E, tekrar sizin güveninizi kazanmak için. Ama şu anda bu kişi sabit bir şekilde duruyor. Herhangi bir şekilde e, olumlu olabilecek herhangi bir adımı yok sevgili arkadaşlarım. Bir Y harfi, bu Y harfinin e, bir ucu siz, bir ucu o Y harfi dediğim kişi. E, Yozgat'ın Y'si arkadaşlar. E, bu Y harfli olan kişi bir, iki, üç. üç hafta uzun bir zaman olabilir. E, üç hafta içinde yarın da olabilir sevgili arkadaşlarım. E, şimdi beklediğiniz şeylerin bir anda oluşmasını, gelişmesini istiyorsunuz. Fakat sizin karşınızdaki insan çok pozitif bir insan değil. Negatif bir insan. Siz ne kadar çok olayları pozitifliğe çevirmeye çalışsanız da karşınızdaki kişi negatif olduğu sürece sizin de o pozitifliğiniz, güzel enerjiniz otomatikman o kişiyi gördüğünüz andan itibaren gidiyor arkadaşlar. Yani sizde bu heves bırakmamış. Heves bırakmadığı için de şimdilik öylesine bir görüşme oluyor. Yani böyle eskisi gibi e, o giderken böyle heyecanlanma, koştura koştura gitme ya da içinizde böyle kalbinizin hızlı hızlı atması gibi bir durum yok. Sanki böyle mecburiyetten e, işte öylesine gidiyormuşsunuz gibi. Fakat e, sizin hayatınıza başka birisi girecek sevgili arkadaşlarım. Bakın şu anda bir aylık ayrı bile olsanız evet unutamıyor olabilirsiniz, seviyor olabilirsiniz ama karşı tarafında size attığı herhangi bir adam adım olmadığı için e, siz de artık önünüze çıkacak bu kişileri değerlendirmeye alacaksınız. Kendi önünüze bakmak adına sevgili arkadaşlarım. Ve gerçekten sizin hayatınıza girecek yeni ilişkiniz sizin için çok güzel, olumlu yönde ilerleyecek. Yani diyeceksiniz ki ben bu insanlarla, geçmişimdeki insanlarla boşu boşuna uğraşmışım, boşu boşuna bu kişilere zaman harcamışım diyeceksiniz. Ve o yüzden o yeni gelecek kişileri değerlendirmeye alırken çok iyi düşünün sevgili arkadaşlarım. Ben e, sizin kesinlikle bu kişilerle olumlu yönde ilişkinizin çok uzun soluklu olacağını düşünüyorum. Bu da tabağımız.
Ortada kalmış bir insan şu anda sizin hanenizde ya da birebir akraba kan bağı olan kişilerde iki kişi maddi olarak çok büyük zorluklar çekiyor arkadaşlar. E, şimdi ortada da bir aile büyüğünüz var. Bu tam ortada kalmış. Yani hangi tarafa yardım edeceğini şaşırmış. Şimdi bu kişi de her iki tarafa da yetişmesinin imkanı yok. Çünkü gerçekten bu iki kişi, bu iki aile e, çok zor durumda. Maddi olarak çok zor durumda. Manevi olarak evet herkes destekçi, evet birbirine düşkün bir aile görüyorum aslında. E, fakat bir kişinin yapmasıyla e, bu iki aile bakılamaz e, ya da yetersiz kalır. Şimdi bazı yerlere başvuracaksınız. Bu başvuracağınız yerlerden bu aileler için maddi durumu e, zor olan aileler için yardım destek isteyeceksiniz ve kesinlikle yardım geleceğini düşünüyorum. Bu yardım geldikten sonra kafanız ve kalbiniz huzuren, manevi olarak o kadar çok rahatlama yaşayacak ki gerçekten o çok rahatlama yaşayacaksınız. Keşke elimden gelse de daha çok yardım yapabilsem diyeceksiniz ama siz elinizden gelen ya da aileniz yardımı yapacaksınız bu kişilere sevgili dostlarım. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey gönlünüzden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.